Canfeza, gözünü seveyim bak. Konuşmayacaksın değil mi?
Evet.
Kim olduğum falan söylemek yok.
Tamam.
Dürümünü yiyeceksin sadece.
Tamam.
Ee Mahir'im. Aslan kardeşim benim, anlat bakayım ya, hangi rüzgar attı seni buralara?
Anlatacağım anlatacağım ya. Anlatacak çok şey var.
Ya zaten anlatacağın çok şey var gibi yani.
Ha.
Vay kardeşim eyvallah.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Eyvallah kardeşim.
E sen köfteden mi gidiyorsun ya?
Ya köfte yiyeyim dedim ya.
Al bakalım.
Ya ben senin geleceğini bilseydim Mahir'e burayı söylemezdim ya. Şimdi kebabı kuzudan yapıyor burayı, inşallah kokmaz sana ya.
Yok, biz kuzu eti dışında bir şey yemiyoruz zaten. Ben yörüklerdenim.
Aa. Harbi mi ya? Nerenin yörüyorsunuz siz?
Anadolu.
<clears throat> Doğu'nun neresinden?
Al ayran.
İçimden.
Benim Salih benim arkadaşım bu arada.
Öyle mi?
Ha, çocukluk ilk arkadaşım.